Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Ben Kaan Demirkuşak. Yaklaşık herhalde bir haftadır video atmıyorum. Bunun sebebi şurada görmüş olduğunuz, tam olarak göremediniz, <laughs> Ender 3 Pro 3D yazıcı makine almamdı. Bir haftadır bununla uğraşıyorum. İşte baskı kalitelerini arttırmaya çalışıyorum, öğrenmeye çalışıyorum vesaire derken YouTube kanalına bir haftadır video atmadığımı fark ettim. Ama bu video güzel bir video olacak. Size kendi aldığım 3D baskıları ve Sait Dursun'dan gelen inanılmaz 3.75 boyutunda Clone Wars klon kasklarını göstereceğim. Tabi şu anda burada aldığım baskılardan sadece birkaçı boyalı. Onlar da zaten deneme amaçlıydı. Diğerlerinin boyasını daha güzel ve daha profesyonel bir şekilde yapmak için önce birkaç tanesini boyadım. Diğerlerini daha sonra boyayacağım. O zaman videoya Sait'in bana basmış ve boyamış olduğu kask ve bir tane de apoletle başlayalım demek isterim. Öncelikle şöyle apolet gösterelim size. Apolet nedir? Klonların şöyle boyunlarında astığı şeydir. Gördüğünüz gibi şöyle. Çok da güzel bir apolet bastı. Daha sonra esas daha hoş ve daha kaliteli olan, daha kaliteli değil mi de diğeri kaliteli olan şöyle neden net demiyor bilmiyorum ama bakın Clone Wars kaskı 3.73 uyumlu. Gerçekten ve boşluklu, hani kafasını koyabiliyorsunuz. Düz bir klon kaskı istedim. Daha sonra Wolfie'nin benim kaskı yoktu. Ondan bir şey rica ettim. Wolfie'nin bildiğiniz gibi iki tane Phase 1 kaskı var. Bir klasik Wolfie olan, şöyle bakın yüzü net diyor mu? Net demiyor. Netle be. Klasik Wolfie, bir de bazı bölümlerde gördüğümüz böyle Phase 1, Phase 2 kaskına daha çok benzeyen Wolfie kaskı var. İkisi de gerçekten çok başarılı olmuş ve son olarak benim Bly'ımın kaskı yoktu. Ona da bir kask yapması rica ettim. Gördüğünüz gibi burada da gerçekten çok hoş bir Phase 1 Bly kaskı var. Çok netlemese de gözlüğüne kadar yapmış. Buradan tekrardan Sait'e çok teşekkür ediyorum. Çok hoş baskılar olmuş ve bunlar içine baskı. Boyaları da zaten her zaman gibi Sait'in çok kaliteli. Şimdi kendi aldığım baskılara geçelim. Makineyle aldığım ilk baskı köpek baskısı, zaten test baskısı. Onu kardeşim aldı, boyadı. Şöyle bir hale getirdi. Güzel bir baskı oldu. İlk boya baskı denemesimiz de bu oldu. Akrilik boyayla boyadı. Şöyle bunu koyalım. İlk boyaları göstereyim diyorum. Daha sonra boyanmamışlara geçeriz. Daha sonra Stranger Things'den bunun da neydi ya? Mike. Mike figürünü bastık. Ve kardeşim boyadı. Şöyle sırt çantasını vesaire de göstereyim. Bence gayet güzel oldu bu da.
Ondan sonra diğer bir göstermek istediğim boyadığım şey, bunu çok beğeniyorum. Yine Stranger Things'ten Demogorgon. Bunun da boyasını kardeşim yaptı. Şöyle detaylarına kadar bence çok güzel boyadı. Funko Pop figürünü zaten küçültülmüş bu da. Ondan sonra boyadığımız diğer şey Harrypotter serisinden Golden Snitch. Bu bence cidden çok hoş oldu. Şöyle göstereyim. Altın renginde sprey boyayla boyandı. Çok hoş duruyor bu da. Onu şöyle köşeye koyayım. Şöyle minik, gene denemek için bastığım baskılardan Mouse Droid. Şöyle elimin içinde göstereyim ne kadar küçük <laughs> olduğunu görmeniz için. 3.75 uyumlu. Bende orijinal bir tane Mouse Droid vardı. Ona ölçekleyerek bastım. Güzel oldu. Böyle siyah boyadım Imperial olsun diye. Bendeki biraz, biraz daha griydi. O da güzel ve son olarak boyalı olan çok beğenmediğim ama ileride geliştireceğim 3.75 Dark Trooper. Şöyle kafasını netlerse. Beğenmememin sebebi burada ben bir hata yaptım. Netle bakayım. Netlemiyor musun? Netlemiyor. Şöyle bir hata yaptım. Yani aslında figür güzel. 3.75 uyum. Bu oyunu tam ayarladım. Ama iki kat farklı sprey boya attım. Bakın 3.70 hani şöyle esnek bir yapısı oldu garip bir şekilde. Boyaları falan fena olmadı, gri yuvarlaklar ama kafasını tam beceremedim. Ya daha doğrusu kafasıyla böyle vücudu uyumsuz oldu. O yüzden istediğim gibi güzel olmadı. Ama böyle rezalet bir figür de olmadı. İleride daha da geliştireceğim Dark Trooper'ı. Şimdi ise baskısını aldım ama daha boyamadım. İleride boyayacağım. Baskıları göstereyim size. Az önce gösterdiğim Golden Snitch için şöyle bir el var. Şöyle tutuyor, onu şöyle koyayım. Şöyle gördüğünüz gibi şu şekilde bir, ne denir buna? Tutucu mu diyeyim artık. Hani el tutması için bir baskı aldık. Bunların zımparası vesaire hiçbir şey yapılmadı. Zımparaladıktan sonra boyarız bunları da. Daha sonra az önce gösterdiğim Mike figürünün aynı tasarımıyla Eleven figürü. Yani Stranger Things'den. Bu da gayet güzel baskı oldu. Bunların da tabii daha zımparası yapılacak. Şöyle baskı aldık. Daha sonra geçeyim. Gene Harrypotter evreninden benim çok sevdiğim baskı oldu. Şöyle bakın. Albus Dumbledore baskısı aldık. Bayağı hoş bir baskı oldu. Güzel kaliteli, detayları da güzel bastı. Bunu sprey boyadık. Bir tek işte akrilik boyayla detaylarını, yani renklerini vermek kaldı. Ama zor bir boya olduğu için bunu kardeşim daha sonra bırakıyor. Şimdi ise Star Wars'lara geçelim. Çok küçük, minnacık Clone Wars'ta bir bölüm vardı bildiğiniz gibi, böyle Clone R2-D2 3PO böyle yer altına gidip işte böyle garip bir, nasıl desem, şu ben göstereyim ben size.
Şöyle minnacık Kral Manço figürü bastım. Bölümü hatırlamıyorum ismini ne olarak ama R2-D2 ve 3PO böyle düşüyorlardı böyle bir mağara gibi bir yere. Orada işte bunların şeyini kurtarıyorlar. Bunları etkileyen bir gaz vardı. Onu yok ediyorlardı. İşte o bölümden Kral Manço figürü bastım. Tabii zımparası vesairesi yine yok. Onlar da halledilecek. Daha sonra ilk köpekten sonra aldığım ilk baskı denemesi sıkıntılı bir baskı olan 3.75 uyumlu Super battledroid oldu. Neden sıkıntılı baskı oldu? Çünkü tablo ayarını ayarlamayı unuttum. O yüzden baskı kalkmış. Tabii ben bakmıyordum makineye. O yüzden bakın şurası tam olarak oturmamış gördüğünüz gibi. Ama açıkçası atmaya kıyamadım. Böyle bunu da boyayıp arkaya bir yere koyacağım. Hani böyle battle damage dursun diye. Bu da ilk denemelerinden oldu. İnsan zaten hata yaparak öğrenir. Bundan sonra da böyle sıkıntılı baskı almadım. Yani bu tarz. Tabii şey oldu mesela. Tam oturmayan, bu yapışmayan baskılar oldu. Mesela şunlardan işte bir tane daha bastık. O böyle tel tel bastı. O da bizim hatamızmış. Daha sonra battledroid göstermişken çok beğenerek aldığım Clone Wars tarzı gene 3.75 uyumlu battledroid. Şöyle yaklaştırayım daha net dursun. Bunların da zımparası yapılmadı. Hani desteklerini falan aldım ama kameraya şu an çok yansımayan şuralarında bir de kollarında işte sıkıntıları var. Onları da zımparayla halledeceğiz. Daha sonra boyayacağız. Hani ben çok beğendim. Böyle biraz daha yüzü daha böyle büyük normal Clone Wars Battle Droid'e göre. Hoş bir model. Güzel de bastı bence. Biraz uzun sürdü. Yaklaşık 6 saat falan sürdü bunu basması. Ama şey olduktan sonra, zımpara ve boyalandıktan sonra bence 6 saate değeceğini düşünüyorum. Ondan sonra diğer bir baskı minnacık ama uyumlu Ewok figürümüz. Gördüğünüz gibi bayağı hoş ve detaylı bir baskı oldu. Şöyle arkasını çevireyim. Bunun da zımparası yok ama yani gördüğünüz gibi zımparaya çok ihtiyaç bile duymuyor. Şuraları bayağı pürüzsüz basmış. Ayak ve kol kısımlarında biraz zımpara ihtiyaç var. Destekler orada olduğu için. Bir de şu ağzının şurada hatta desteği kalmış. Onu da çıkartırım birazdan. Bayağı hoş bir baskı oldu bu da. Daha sonra size göstereceğim baskı. Bunu da çok beğendim. Embo'nun köpeği var biliyorsunuz, Marrok. Embo'nun köpeğinin 3.75 uyumlu baskısını aldım. Şöyle bakayım. Güzel gözüküyor mu kameraya? Güzel gözüküyor. Bunun da zımparası vesairesi lazım. Ama yani zımparasız bile şu anda gayet hoş duruyor. Şu detayları falan güzel bastı. İşte ayaklarına ve kollarına biraz zımpara lazım. Bunun boyaması da çok basit. Zaten beyaz renkli bir hayvan. Beyazla akrilik boyayla yaptıktan sonra biraz belki kirletme tekniğiyle güzel yapabilirim. Eğer istiyorsanız boyama videolarını da çekebilirim. Eğer ilginizi çekerse yorumlara yazarsanız sevinirim. Diğer bir baskı. Bunu da çok beğendim. <laughs> Her şeyi çok beğendim diyorum ama zaten beğenmediğim şeyi niye basayım değil mi? Yine 3.75 uyumlu Clone Wars'ta bu çocuklu bir tane şey vardı. Illum'a gittikleri bölüm vardı. Orada bir ışın kılıcı profesörü Profesör Huyang. Ve bunun işin güzel tarafı şöyle gördüğünüz gibi kolları, işte beli, Kafası ve çantasındaki şuraları eklemli. Güzel baskı oldu. Bunu da şöyle belde çıkıyor. Yani rahat bir şekilde takabiliyorsunuz. Eklemli yapmışlar figürü. Normalde bu tarz eklemli figürleri reçine baskıyla alırlar. Ama ben FDM makinesiyle aldım. Kötü bir sonuç vermedi açıkçası. Yani beni tatmin etti sonuç. Bunu da boyadıktan sonra gayet güzel bir figür olacak diye düşünüyorum. Ondan sonra minik bir baskı. Bu biraz sıkıntılı oldu ama göstereyim yine de. Şöyle gördüğünüz gibi Rex'in şu şapkasını bastım. Ben de eksikti. Şu şekilde duruyordu. Bunun şapkasını uyumlu bastım. Şöyle göstereyim. İşte bunun boyasını vesairesini ileride tekrar yapacağız. Çünkü bayağı detaylı boyası var. Minnacık bir şey olduğu için. Daha sonra Star Wars'la alakalı değil ama bu amcam için bir baskı oldu. Ayrton Senna'nın imzasının olduğu bir tablo bastım. Deneme baskısı. Yani çok iyi olmadı ama daha iyi olacak ileride. Son iki baskımıza geçmeden önce, pardon, son iki baskımıza geçelim diyecektim. Yanlış oldu. Clone Wars uyumlu 4 ayaklı gonkdroid. Clone Wars'ta biliyorsunuz 4 ayaklı gonkdroidler var, çok hoş. Şöyle bir şeyi var. Yapısı var. Bunu da zımparasına atacağım. Şöyle de borusu var. Borusunu da şöyle şuradan, nerede bakayım? Heh. Şöyle yapıştırıyorsunuz. Arkadan şöyle bağlı oluyor. Yani şöyle bir şey oluyor aşağı yukarı. Bunun da şeyini attım bugün. İşte tamir macunuyla kapladım çünkü biraz kötü bir baskı olmuştu. Güzel oldu. Zımparaladıktan sonra son boyalarına geçeceğiz. Ve en son çıkardığım baskı ve gerçekten benim en istediğim modellerden birisi olan ve daha çok üzerine uğraşacağım Ziro the Hutt. Clone Wars'ta morlu bir Hutt figürü vardı biliyorsunuz. Hutt karakteri vardı. Bayağı da önemliydi Clone Wars'ta. Onun figürü çıkmadı ve ben onun modelini bulup 3.75 uyumlu bastım. Şöyle görebiliyorsunuz, çiçeği vesairesi var. Kuyruğu da güzel. Bunu biraz şeyle tabii padiyle tamir macunuyla kapladım. Zımparası vesaire atıldıktan sonra şu gördüğünüz şuradaki pürüzler vesaire gidecek. Şöyle sırtını vesaire de çevireyim. Burada işte çiçeği var. Çiçeği de bayağı hoş. Çok güzel figür olacak ama çok uğraştıracak. Bunun boyası bayağı detaylı bir boya. Şöyle sırtında şöyle ve şöyle gelen iki tane çizgi var. Daha sonra üçgenler var böyle. Üçgen içinde noktalar var. Göbeğinde de bir tane böyle güneşe benzeyen bir deseni var. Onların hepsini yapacağım. O yüzden bunu acele etmeyeceğim. Güzel bir şey olacak. Bunun boyutu beni tatmin etti çünkü Ziro the Hutt diğer Hutt'lara göre biraz daha küçük bir Hutt. Hatta Clone Wars dizisinde görebilirsin. Padme bunun burasına falan geliyor. Şöyle boyutunu nasıl gösterebilirim size? Şöyle şey yaparak neredeyse bir işte figür kadar, figürden biraz daha uzun boyutunu yaptım. Güzel oldu boyutunu, ben de beğendim. Evet. 3 boyutlu baskı aldığım baskılar bu kadardı.
İleride daha çok baskı alacağım. Makineyi bir hala öğrenme aşamasındayım açıkçası. Yani güzel baskılar aldım ama bazı baskılarda sıkıntı yaşadım. İşte makinenin ucu şeyi, nozulu falan tıkandı, onları vesaire açtım. İleride daha güzel baskılar olacak ve bunların boyaması gelecek. Umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. Bu videonun altına neler basmamı istediğinizi yazın. İşte baskıların boyanmasını vesaire görmek istiyor musunuz, onu yazın. Ya da direkt nasıl basılır, ondan sonra nasıl boyanır mesela bunları anlatmamı istiyorsanız onu da yazabilirsiniz. Öyle arkadaşlar. Videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Güç sizin olsun.